Bunu benim için değiştirebilir misin? Can you change this for me? Bunu benim için değiştirebilir misin? Can you change this for me? Ekmeğin var mı? Have you got bread? Ekmeğin var mı? Have you got bread? Bir tane alabilir miyim? Can I buy only one? Bir tane alabilir miyim? Can I buy only one? Çift kişilik oda ne kadar? How much does a double room cost? Çift kişilik oda ne kadar? How much does a double room cost? Spor salonu nerede? Where is the gym? Spor salonu nerede? Where is the gym? Genellikle balık yemem. Usually I don't eat fish. Genellikle balık yemem. Usually I don't eat fish. Nerede kalıyorsun? Where are you staying? Nerede kalıyorsun? Where are you staying? Nerede yaşıyorsun? Where are you living? Nerede yaşıyorsun? Where are you living? Nereye gitmiştin? Where did you go? Nereye gitmiştin? Where did you go? Nerede buluşalım? Where shall we meet? Nerede buluşalım? Where shall we meet? Erken gidebilir miyim? May I leave early? Erken gidebilir miyim? May I leave early? Dayanamıyorum. I can't take it. Dayanamıyorum. I can't take it. Beni rahat bırak.
Stop bugging me. Beni rahat bırak. Stop bugging me. Neler yapıyorsun? What are you up to? Neler yapıyorsun? What are you up to? Bunu bana borçlusun. You owe me this. Bunu bana borçlusun. You owe me this. Yapacak çok şey var. There is much to do. Yapacak çok şey var. There is much to do. Ne var ne yok? How is life? Ne var ne yok? How is life? Odada iki sandalye var. There are two chairs in the room. Odada iki sandalye var. There are two chairs in the room. Sizde var mı? Do you have? Sizde var mı? Do you have? Hoşuna gitti mi? Do you like it? Hoşuna gitti mi? Do you like it? Neden soruyorsun? Why are you asking? Neden soruyorsun? Why are you asking? Karar ver. Make up your mind. Karar ver. Make up your mind. Ellerinizi sık sık temizleyin. Clean your hands often. Ellerinizi sık sık temizleyin. Clean your hands often. Nasıl ödemek istiyorsun? How do you want to pay? Nasıl ödemek istiyorsun? How do you want to pay? Ne kadar uzak? How far is this? Ne kadar uzak? How far is this?
Sizin için ne yapabilirim? What can I do for you? Sizin için ne yapabilirim? What can I do for you? Harika görünüyorsun. You look great. Harika görünüyorsun. You look great. Ne demek istediğini anlıyorum. I see what you mean. Ne demek istediğini anlıyorum. I see what you mean. Bunlar kaç para? How much are these? Bunlar kaç para? How much are these? Otobüs durağı nerede? Where is the bus stop? Otobüs nerede? Where is the bus stop? Bana şans dile. Wish me luck. Bana şans dile. Wish me luck. İçerideki kim? Who is in? İçerideki kim? Who is in? Bu sizin için. This is for you. Bu sizin için. This is for you. Bugün çalışmıyorum. We are off today. Bugün çalışmıyorum. We are off today. Onu istemiyorum. I don't want that. Onu istemiyorum. I don't want that. Acelen ne? Why the rush? Acelen ne? Why the rush? Umarım yakında tekrar görüşürüz. I hope to see you again soon. Umarım yakında tekrar görüşürüz. I hope to see you again soon.
Bilmek istemezsin. You don't want to know. Bilmek istemezsin. You don't want to know. Bu ne anlama geliyor? What does it mean? Bu ne anlama geliyor? What does it mean? Başka bir şey var mı? Anything else? Başka bir şey var mı? Anything else? Merhaba, benimle tanışmak ister misin? Hello, would you like to meet me? Merhaba, benimle tanışmak ister misin? Hello, would you like to meet me? Adın ne? What's your name? Adın ne? What's your name? Ben Ali. My name's Ali. Ben Ali. My name's Ali. Kaç yaşındasın? How old are you? Kaç yaşındasın? How old are you? 24 yaşındayım. I'm 24. 24 yaşındayım. I'm 24. Nerelisin? Where are you from? Nerelisin? Where are you from? Türk'üm. I'm from Turkey. Türk'üm. I'm from Turkey. Ne iş yapıyorsun? What do you do? Ne iş yapıyorsun? What do you do? Ben öğretmenim. I'm teacher. Ben öğretmenim. I'm teacher. Mutlu musun? Are you happy? Mutlu musun? Are you happy?
Mutluyum çünkü hayat güzel. I am happy because life is beautiful. Mutluyum çünkü hayat güzel. I am happy because life is beautiful. Tanıştığımıza memnun oldum. Nice to meet you. Tanıştığımıza memnun oldum. Nice to meet you. Kaç çocuğunuz var? How many children have you got? Kaç çocuğunuz var? How many children have you got? Hiç çocuğum yok. I haven't got any children. Hiç çocuğum yok. I haven't got any children. Telefon numaranı verir misin? Can you give me your phone number? Telefon numaranı verir misin? Can you give me your phone number? Tabii ki. Lütfen yaz. Of course. Write please. Tabii ki. Lütfen yaz. Of course. Write please. Kaç kilosunuz? How much do you weigh? Kaç kilosunuz? How much do you weigh? Bilgi için teşekkürler. Thanks for the information. Bilgi için teşekkürler. Thanks for the information. Şimdi okula gitmem gerekiyor. I need to go school now. Şimdi okula gitmem gerekiyor. I need to go school now. Kendine iyi bak. Take care of yourself. Kendine iyi bak. Take care of yourself. Sonra görüşürüz. See you later. Sonra görüşürüz. See you later.